Hepinize merhaba arkadaşlar, ben alicuts arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber csgo hileli rekabetçinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün sözünü verdiğimiz gibi geçen videodan da bugün ilk hile ile beraber oynayacağız arkadaşlar. Oyunda bulabildiğim en ilk, bunun tabirini nasıl kullanabilirim? En eski hileyi bulmaya çalıştım. Oo, kafamıza bombayı yedik. Hani o kadar eski ki aimbot'u bile çalıştıramadım arkadaşlar, o derece. Sadece Chams'ı çalıştırabildim. Bir de ESP'yi, o kadar. Üstüne gelme dedim ki kafi yeter. Hani skin changer falan var ama çalışmıyor da skin changer değil. Sadece bıçağı değiştirebiliyorsun, o derece. Videoya geçmeden önce değinmem gereken şeyleri değinip sonra videoya geçeceğim arkadaşlar. Kullandığım hileyi vesaire göstereceğim. Kullandığım hesap güven faktörü yüksek bir hesap, gayet güzel bir hesap. Gördüğünüz gibi zaten maça da gelen insanları görüyorsunuz. Kullandığım Prime hesabı arkadaşlar xhanger Store'dan aldım. Prime'ı 120 TL vermek yerine 45 TL xhanger Store'dan sizler de hesap alabilirsiniz.
Yeah, I can't.
Голубой, да нахуй ты блочишь?
Ayrıca kullanmanızı önerdiğim hile de arkadaşlar Xhanger'dır. 700 günden fazla bir süredir VAC ban yedirmiyor arkadaşlar. Hesap garantisi vesaire de var. Açıklama kısmında size verdiğim %10 indirimli linkten bir siteye girip inceleyin derim arkadaşlar. Bir de hani hile mile her şey var. Oyuncu oynayacak oyuncu bulamıyorsanız Discord açıklamada oradan kendinize hileci topluluğundan bir arkadaş bulabilirsiniz arkadaşlar. Çok can kaybettim ben. Takım arkadaşlarım peşinden gideceğim. Bir de bombayım. Bugün kullandığım hile 2015 yılından kalma çok eski bir hile arkadaşlar. Kaynak kodunu indirdim. Yani düzeltmem bile, hani fixlemem bile. Fixlemek demek nasıl? Önce onu söyleyeyim. Kodu çalıştırabilmem için, hileyi çalıştırmak için bile saatlerim verdim arkadaşlar. En sonunda hileyi çalıştırdım. Gördüğünüz gibi arayüze bakın. Sol üstte de Ez alicuts Premium Crack yazdım ve artık bu benim hilem oldu arkadaşlar. <laughs> Ama şunu dememde fayda var. Aimbot çalışmamasına rağmen çoğu eksternalden değil, tüm eksternallerden daha iyi arkadaşlar. Eksternal kullanacağınızı aşağıda bunun ben size bedava linkini vereceğim. Discord'dan alabileceksiniz bu hileyi. Herhangi bir ücret talep etmeden size bunu bedava vereceğim. Yani eksternalden daha iyi kullanabilirsiniz. Ama VAC koruması falan da DLL'in içine koydum. Ama dediğim gibi injektör artık ne kullanırsanız yine VAC koruması yok bu hilede. Ben hatta bu hesabın VAC yiyeceğini düşünüyorum. Hilenin adını arkadaşlar telif sorunlarından ötürü gizlemek zorundayım. Hani hilenin şimdi açık kaynak kodu olmasına rağmen bir sahibi çıkar, bir kodları çıkar, bir arkadaşı çıkar, atar matar. Aman beni uğraştırmayın. Hilenin adı Ez alicuts arkadaşlar. Ez alicuts Premium Crack. Nasıl, iyi mi? Bence çok iyi. Dediğim gibi açıklama kısmındaki Discord sunucudan gelip indirebilirsiniz. Açıklamada linki var arkadaşlar. Discord'dan ben bunu size bedava vereceğim. Vallahi günümüzde hileler çok gelişti artık. Eskiden bir aimbot, bir bunny, bir de Champs yetiyordu bize. Ancak yeni hilelerde yani yetmiyor artık. Mesela bunda skin changer bile yok. Hani anladınız mı? Allah belasını versin. Aimbot nasıl olmaz ya? Aimbot var, bak bak bak. Şu menüyü bile şu an buradan kontrol edemiyorum. ESC'ye basıyorum. Böyle alıyorum. Late bot'a geliyorum. Var ama çalışmıyor. Gidin xhanger Lite kullanın. Daha iyi vallahi billahi. En azından skin changer var. Valex'siz oynarım ama aimbotsuz oynayamam. Bu da benim atasözüm olsun. Heh. Bakın arkadaşlar, hilede Knife changer bak. Skin changer'e knife. Aa, ölme.
Oh no, right. So
Hilede Knife Changer var. Açıyorum. Çalışmıyor. Bunu diyecektim ama ölüyordum. Ama öldürdüm arkadaşlar. Hani aimbot da olmasa benim kolum var oğlum. Benim kullandığım ilk hile de bunun gibiydi arkadaşlar. Sadece glow vardı ve external'di. <laughs> Ama ban yedim, VAC yedim. Nasıl oldu abi? External hani VAC yedirmiyordu? Arkadaşlar o yalana da inanmayın. O videomu da izlemediyseniz açıklama kısmı ne lan? Bu hileyle kesin banlayacağım arkadaşlar. Biliyorum banlayacağım çünkü hani elimden geldiği kadar koruma ekledim ama yani sonuçta inject metodu şu bu derken hani yine benim yazmadığım bir şey olduğu için ben güvenmiyorum bir nevi. Yani tüm kodları okumaya da fırsatım olmadı. Neden öyle bir şey yaptın gibi? Xhanger Store Bey izliyorsa yeni hesabımı hazırla kardeşim. Aimbot çalıştı. Eski hilelerin aimbotunu size gösterecektim ya. Ve kitleniyorlardı direkt. Hani hiç yumuşaklık yoktu mesela. Buradayken bak böyle oluyordu. Hani değişik bir aimbot'a sahipti ama dediğim gibi direkt çalışmıyor. Düzeltmekle de uğraşmadım. Vallahi ile güzel değil ama ben beğendim ya. Vallahi idare eder hani. 2015 yıllarına göre düşününce gayet yeterli şans var abi. Kafi. Adam olana çok bile arkadaşlar. Bu arada piyasadaki Türkiye'lerin çoğu zaten eski hileleri alıp size iteliyorlar arkadaşlar. Menüde sadece gördüğünüz gibi sol üstteki ismi değiştirip oraya alicuts Premium yazarak o hilenin sahibi oluyorlar arkadaşlar. Ben bunun için size bir şey demeyeceğim. Siz gözünüze hangisi hoş geliyorsa alıp deneyin. Memnun kalırsanız da. Thanks. Bu arada arkadaşlar kanalı izleyip abone olmayanın a**ına koyayım. Neden mi? Kanal abi kaç gündür 33,7 abone. Bu ne ya? İnsan abone olur arkadaşlar. Orayı ben bir 34-35 olarak görmek isterim. Şöyle ne var 40.000 olsak ben de facecam açsam 40.000'de. Ha? Böyle şeyler olmaz mı? Böyle şeyler ne güzel şeyler. Ben size facecam sözü versem 40.000 olsam. Siz de beni 40.000 yapsanız. Yani bence gayet güzel şeyler. Abone olur musun güzellik? Arkadaşlar oyuna yeni başladıysanız bu hileyi indirip deneyin. Neden mi? Çünkü bizim geçmişimizi öğrenin. <laughs> Hilecilerin geçmişi böyle kötü yerlerden geliyor. Yani öyle muazzam hileleri ilk başta girdiğimizde kullanmadık. Benim dediğim gibi ilk kullandığım hile sadece glow vardı. O da açılıp kapatılabilen bir şey değildi. Yani mesela bakın bu hilede champs var ama rengini değiştiremiyorsunuz, anladınız mı? Takım champs'i var. Yapamıyorsunuz, ayarlayamıyorsunuz. Yasak.
I think.
Vallahi arkadaşlar bu kaynak kodu düzeltmek için 2-3 saatim verdim. Benim için bana bir like atın ya. Bu video bir like hak etti bence. Bir de arkadaşlar bizim bir tane Valorant kanalımız vardı. Orospu çocukları telif attı. Kanal da yeni olduğu için kapandı. Şehit düştü kanal arkadaşlar. Hadi onu bunu anlarım. Valorant kanalını anlarım. Oğlum TikTok'a video attım öylesine. Ona niye telif attınız lan? Ona niye telif attınız? TikTok'tan ne istiyorsunuz oğlum? Evet, TikTok videom da telif yedi arkadaşlar. Ama gittim <laughs> bir daha yükledim yüzsüz gibi. TikTok'a attım video, öylesine attım arkadaşlar. Da 4 gün sonra baktım lavabodayken aklıma geldi, bakayım dedim. Lan 4 günde 1000 like almış lan oğlum lan. YouTube'da bunu yapamadık anasını satayım. TikTok'ta 4 günde haberim olmadan yapmışım. Öylesine rastgele yükledim ha, hiç bakmadım bile kaç aldı falan diye. Bundan sonra TikTokçuyum baba. Short.
Tüm temsilcilerimiz meşguldür. Lütfen hatta kalınız. Müsait durumdaki ilk temsilcimiz aramanızı yanıtlayacaktır.
Vallahi arkadaşlar elimden geleni yaptım. Hilemin kalitesizliği yüzünden yenildik. Yani ne yapayım ben MVP olmuşum. Ya ne yapayım, ne yapayım. Aha 5 level olduk. Hadi bana bir tane kutu ver. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.